Merhaba arkadaşlar. Bugün kapalı kasa su arıtma cihazının... Nereye gidiyorsun kızım? Hadi git. Beni de yalnız bırak. Videoyu rahat rahat çekeyim. Kapalı kasa su arıtma kaçak sensörünü takacağız. Tabi maalesef başımıza gelenler şu. Gece yarısı buradan patlamış. Şarıl şarıl su sesine uyandım. Allah'tan burayı su basmadan kapattık. Bunun buraya montajını yapacağız. Tabi vidalama yerimiz yok. Çift taraflı bantla yapıştıracağız. Şu mantarımız şöyle koyayım. Bu şekilde duruyor burada. İşte su girişiyle çıkışı. Şimdi içeriye su taştığında görüyorsunuz herhangi bir yere şuraya kadar su dolabilir. Tabi buraya geldiğinde şu mandal yukarıya kendisi atıyor. Mantar şişerek. Tabi şu soğan su değmediği için böyle. Bu böyle şişiyor yukarıya kadar. Suyu kesiyor otomatikman. Şimdi ben filtreleri değiştirdim. Eski filtreler burada. <clears throat> Bir de üçlü filtreyi yıkamayı göstereyim madem video çekiyoruz. Şu ana su girişini verdim bir numaraya. <clears throat> Tabi bu bir numarada şöyle bir olay varmış. Ben de bunu yeni öğrendim. Mil su arıtma cihazlarının sistemlerinden. Buradan giriyoruz. Alttan iki tane bağlantı yapıyorum. Ok işaretine bakarsanız yukarıya çıkıyor 2. 3'e giriş yapıyor. Aşağı giriyor. Buradan da 4 yollu bana şeye gidiyor. <clears throat> Şimdi ben 4 yolludan çıkardım bunu. Çıkardım. Bir saniye. Yıkamasını yapacağız filtrelerin. Tabii şu emniyet şeyini alalım. Mantarı şişirmeyelim su değdirip. <clears throat> Çocuk da oyun oynuyor burada. Bu arada şu gördüğünüz şeyler quick sistem. Çok rahat. Bir dakika. Önceki sistemimde şöyle dişliydi. Buraya takıyorduk, uğraşıyorduk bir dünya. Adamlar böyle bir sistem yapmış. Yani şuradan tornavida yardımıyla taktığında yukarıya çıkıyor. Hortumu geçirmeli sadece. Çok basit. Bunlar iptal.
Şimdi ben ana vanadan suyu açacağım. <clears throat> Filtre yıkama işlemini yapacağız. Daha ilk kez olduğu için siyah su gelecek önce. Bir saniye. Hemen göstereyim. İçeriye su geliyor şu anda. Filtreler doluyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu an filtreyi yıkıyoruz. Karbon tozunun zımbırtasını atıyormuş buraya. Gördüğünüz gibi. Su berrak gelene kadar aksın. Tabii bu akarken video çekiyorum. Normalde filtrelere vurmam gerekiyor. Plastik parçayla. Ben şimdi onu yapacağım. Yani daha kolay tozun atması içinmiş. Siz de öyle yaparsınız. Filtrelere ufaktan şöyle tıklarsınız. Videoyu şu an durduruyorum. Devam edeceğiz. Emniyet ventili için. Evet arkadaşlar, montajı tamamlamıştım. Videoyu devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi emniyet burada. Mantar da koydum ucuna. Şöyle göstereyim. Şu su girişimiz buraya. Şu su çıkışımız buradan birinci filtreye gidiyor. Bu şekilde montaj yaptım. Hemen vanayı açayım. Şu an su girişi var. Kalktığı anda kesiyor. Su girişini kesti. Tekrar açtım. Emniyet çok güzel çalışıyor. Filtreler de tamam. Herkese iyi günler.